Merhaba arkadaşlar, ben Murat, sizlerle birlikte yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Evet, bu Ben on uzay dosyası serisi. Bu Ben on'in tüm uzayları bitene kadar gelecektir. Şimdi gerçek videoya geçelim. Elmas kafa. Atomic X. İnsanı zor apçak. Arkadaşlar pardon, Yıldırım Gülle apçak. Arkadaşlar ben bunun ismini bilmiyorum ama bu neydi? Bu zümrüt gibi bir şey bırakıyordu. Şurada da görüyorsunuz. Ultimate Echo Echo. Gri madde. Tepegöz. Şimdi arkadaşlar Ultimatrix uzaylılarındayız. Yani bunlar tam Ultimatrix değil. Feedback, Gravatech, Blocks. Bunun adını bilmiyorum. Çok koca ayak, çok koca ayak. Artiguana. Arkadaşlar e, ben çoğu uzaylının adını bilmiyorum. Özür dilerim. Tekrardan. Clockwork, Bukelemun, Fast Track, Ultimate Yıl. Ultimate'lere geçiyoruz. Ultimate Canım Ultimate Yaban Köpek. Ultimate Örümcek Maymun, Ultimate İnsan Zor, Ultimate Eko Eko, Ultimate Büyük Korku, Ultimate Büyük Korku, Ultimate Çamur Ateş, Armadillo, N R G, Teras, Su Kampçısı, Red, Çoban Yıldızı, Nanomek, Örümcek Maymun, Beyin Fırtınası, Eko Eko, Uzaylı X, Yüzen Kanat, Büyük, İnsanazor büyümüş halde, İnsanazor, Parlak Taş, Büyük Korku, Büyük Korku, Tek Hücre, Çamur Ateş. Üste geçiyoruz. Dikto, Way Big, Tepegöz, Apçak, Frankenstein, Mumya Ben, Kurt Ben, Vahşi Yazma, Yıldırım Gülle, Şimşek Hız, Güncelleme, Omni gelişmiş yüzen çene, Omni gelişmiş Red, Omni gelişmiş Armadillo, Omni gelişmiş Yıkan Gülle, Omni gelişmiş İnsanazor, Omni gelişmiş Yüzen Kanat, Çarpan Çekirge, Ultimate İnsanazor, Ultimate Çamur Ateş, Fast Track, Büyük Korku, Artiguana, Frankenstein, İnsanazor, Gravatek, Gravatek Teraspin, Blocks Atomics, Vekçak, Waybig, Tek Hücre, Clockwork Atomic, Ultimate Clockwork, Echo Echo, Red, Tepegöz, Soğuk Ateş, Dört Yumruk, Kristal Yumruk, Way Big, Reboot Way Big, Parlak Taş. Evet arkadaşlar, bu da Reboot Cartoon Network oyunu. Arkadaşlar uzay dosyası serisinin ilk bölümüyle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, bay bay.